Peki, geldik en önemli soruya. Kendi kendimize kurduğumuz bu tuzaklardan nasıl kurtulacağız? İşte şimdi bu kısır döngüyü kırmanın yollarını konuşacağız. Bakın, atılacak en kritik adım bu. İçinizdeki o eleştirel sesle savaşmayı bırakın. Bunun yerine onu dinlemeye çalışın. Belki de o ses sizi korumaya çalışan küçük korkmuş bir çocuğun sesidir. Onu susturmak yerine seni duyuyorum, korktuğunu anlıyorum ama artık güvendeyiz demek, işte bu değişimin kapısını aralayan anahtar. Süreci üç basit adıma bölebiliriz. Birincisi, fark et. Sadece dur ve fark et. Hangi durumlarda, hangi anlarda kendinizi sabote ediyorsunuz? Bunları bir kenara not almak bile çok işe yarar. İkincisi, anla ve kabul et. Yani kendini eleştirmek, hırpalamak yerine kendine şefkat göster. Yine erteledim, ben ne tembelim demek yerine bu görevin beni kaygılandırdığını fark ettim, bu yüzden kaçıyorum deyin. Farkı görüyor musunuz? Ve üçüncüsü, küçük adımlar at. Dev hedeflerle gözünüzü korkutmayın. Onu minicik, hatta komik gelecek kadar küçük parçalara bölün ve sadece o ilk adımı atın. Unutmayın, momentum sizin en büyük dostunuz olacak. Yapılan araştırmalar şunu gösteriyor, düzenli öz şefkat pratiği yapmak, yani kendimize karşı daha nazik, daha anlayışlı olmak, öz sabotajla bağlantılı depresif belirtileri yüzde kırk yedi oranında azaltabiliyor. Bu, kendimize karşı yürüttüğümüz o içsel savaşın ne kadar yıpratıcı olduğunun ve barış imzalamanın ne kadar iyileştirici olabileceğinin adeta bilimsel bir kanıtı. Asıl korkmamız gereken şey başarısızlık değil, başarısızlık korkusuyla hiç denememek. Potansiyelimizi öylece bir kenara atmak. Ve şimdi bugünkü sohbetimizi bitirirken soruyu size yöneltmek istiyorum. Bir an için durun ve dürüstçe kendinize sorun. Sizin sabotajcınız en çok hayatınızın neresinde ortaya çıkıyor? Kariyerinizde mi? İlişkilerinizde mi? Belki de sağlığınızla ilgili konularda mı? Sadece bu kalıbı fark etmek bile onu değiştirmenin ilk ve en büyük adımıdır.